Geçen mesela şiddetle ilgili, daha doğrusu çocukta öfke var diye geldi aile bana. Tabii ki hiç ben çocuğuma vuruyorum der mi? Demez.
Hiçbir anne baba, hiçbir anne baba demez onu.
Hiç demez, hiçbir anne baba demez. Aynen. <laughs> Üstelik e, stajyerimle girdim. Yani stajyerle girdiğim bir seans. Normalde ilk seansta kimse göstermez. Hatta böyle psikolojik bir dizi var oyun terapisinde. Bakıcısı şiddet uyguluyor. Çocuk hemen giriyor. Hemen ama. Biz ona mesela çok gülmüştük. Bu kadar çabuk olmaz. Böyle oyun terapisi yok diye. Direkt geliyor. Orada onu gösteriyor. Babayla anne gidiyor. Bir tane ejderha var. İşte o ejder, ejderha şey bakıcı. Ejderha buna vuruyor. Onu, bakıcıyı aslında orada konu almaya çalışıyor.
Hmm.
Terapist bunu anlıyor falan. Biz güldük ya, bu kadar çabuk ortaya çıkmaz ki oyun terapisi diye. Geçen gün aynısını ben yaşadım.
Hmm.
Baba çocuğa şiddet uyguluyormuş. Geldi, baba sürekli odada. Bir bebek evimiz var. İçinde de bebeklerimiz var. Anne baba çocuk figürlerimiz var. Baba sürekli odada yatıyor. Geliyor annesine bağırıyor, vuruyor, gidiyor. Çocuk direkt kendisi açtı mesela. Benim babam bu, bak bu benim babam. Bu benim annem. Küfürleri sıraladı. Babam böyle böyle diyor. Annem de böyle yapıyor. Sonra bayağı bunu anlattı anlattı. Sonra aileyle konuştum, babayla konuştum. Ee, vallahi hocam dedi.
Aynısı.
Evet, yani çok sinirliyim ben, öfke problemim var. E dedim niye tedavi görmüyorsunuz? Başlayacağım hocam. Sonra kesti. Ben bunu gördüğüm an ilk seansta ortaya çıktı ve daha gelmedi.